Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle deney yapıyoruz.
Ne, ne yapıyoruz?
Evet, tamam, o zaman başlıyoruz.
Önce boya dök.
Önce karbonat.
Önce karbonat.
Buyurun at. Karıştır.
Karıştırıyorsun. Ben de boya dökeceğim, tamam mı?
Evet.
Bir de biz suyu dökeceğiz.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Boyayı döküyoruz.
Boya!
Evet Nefis Hanım. Ne döktünüz?
Mo, em, boya.
Boya.
Boya. Karıştır, karıştır, karıştır.
Ben, ben de
Bakalım inşallah pamuk.
Sonra biz gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir de sirke döküyoruz.
Dökün bakalım sirkeyi. Dök, dök, dök. Biraz daha dökün. Dök, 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 dök.
Hadi, hadi dök.
Tamam. Bırakın. Bırak, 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 bırak. Oo. Evet. Bak kar tanesi gibi.
Halı kartesi.
Evet.
Hadi oynayalım.
Bakayım.
Oynayalım değil mi? Hala oynuyoruz. Çok mavi oldu ellerimiz.
Evet ya.
Nasıl? Güzel mi oldu?
Evet.